Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, sağ olun.
Bugün Sivas'tayız.
Evet.
Bayrampaşa Konağı'nda. Çok güzel bir eser. Tabii Sivas'ımızda daha çok eserler var.
Aynen, aynen.
Özellikle Selçuklu tarihi.
Ya yaşayan bir tarih aslında. Ee, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet üç döneminde izlerin olduğu önemli bir medeniyet, kültür ve medeniyet şehri.
Evet, biz bugün neden buradayız? İsterseniz öyle başlayalım.
Ee, Erzincan'da birinci Uluslararası Türk Diasporası Sempozyumuna davet edilmiştim. Orada bir sunum yaptım. Avrupa'da yaşlanan Türkler, Diaspora Türkleri ve yaşlılık.
Hı hı.
Ee, Avrupa'da, Almanya'da göçün altmış dördüncü yılına girerken Hollanda ve Belçika göçün altmışıncı yılını kutluyor. Yani otuz yaşında Avrupa'ya giden birisi artık doksan yaşına geldi ve yaşlılık bir önemli bir sorun haline geldi. Ben de bin dokuz yüz doksan beş iki bin beş yılları arasında Avrupa'da Avrupa Göçmen Yaşlar Federasyonu kurmuştum. Orada çok ciddi çalışmalar yapmıştım. Aslında amacımız Avrupa'daki yaşlanan Türklerin yaşam kalitesini yükseltmek ve kendi kültürümüzden kültürler arası bakım merkezi kurmak.
Evet.
Kültürler arası bakım merkezi. Bunun altyapısını Hollanda'da çalıştık. Örnek projeler geliştirmiştik. O tecrübeyi Almanya'ya aktarmak. Hollanda'da daha önce yine bir Müslüman Yaşlar Sendikası kurulmuştu. NİSPO. Yani Hollanda bu konuda biraz daha öncü çalışmalar yapmıştı.
Evet.
bin dokuz yüz doksan beşlerden itibaren. Daha öncesi de var ama benim bizzat içinde olduğum çalışmalar oldu. doksan beş iki bin beşte Türkiye'ye Başbakanlık Avrupa Birliği Dış İlişkiler Daire Başkanı olarak davet edildim. Ve Türkiye'de Dünya Yaşlılık Zirvesi yaptık. Çok büyük bir zirve. Aslında konu göçmen yaşlılardı.
Evet.
Yani Avrupa'daki on yıllık tecrübeyi Türkiye'ye taşıyarak Almanya'dan elli altmış üst düzey katılım, başbakan müsteşarı, bakanlar, vakıflar, Türk-Alman Sağlık Vakfı Başkanı falan çok üst düzey kırka yakın kişi.
Hı hı.
otuz kırk kişi de Hollanda'dan ve dünyanın her ülkesinden, Belçika'dan, yetmiş seksen kişi de Belçika'dan ve Türkiye'den tabii çok katılım vardı. Yaklaşık kırk ülkeden bin beş yüz kişi. Konu yine küresel yaşlanma, bakım, modeller, gerontoloji, geriatri, manevi bakım, evde bakım, gündüz bakımı birçok konular sekiz gün boyunca tartışıldı. O tecrübemden dolayı da özellikle Türk Diasporası Konferansı'nda e, hem sunumumda grup diasporadaki yaşlılar.
Tabii yıllardır e, İbn Sina Enstitüsü'nü doksan sekiz yılında Hollanda'da kurmuştum. Hollanda'da başkanlığını ben yapıyorum.
Başkanlığını siz yapıyorsunuz.
O zaman rahmetli Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la görüşmüştüm. Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş, Profesör Doktor Yaşar Bağdatlı, Profesör Doktor Hüsrev Hatemi gibi hocalarla hem etik konularında, tıbbi etik konularında Avrupa'da bir ekol oluşturmak, ötenazi, ölüm, ölme, bakım, kültürler arası bakım, manevi bakım, hem de aktif ve sağlıklı yaşlanma.
Evet.
Çünkü Avrupalılarla Türkler arasında yaşam beklentisi yaklaşık on beş yıl bir fark var. Yani hı hı. Almanya'da, Hollanda'da yaşam beklentisi doksana yaklaşırken Türklerde yetmiş yetmiş beş arasındaydı. Yani acaba bu farkı nasıl yükseltebiliriz? Bunu da bir vakıf olarak devletlerle, Türkiye hükümeti, Alman hükümeti, Hollanda hükümeti, Fransa, Belçika, e, sağlığın geliştirilmesi aslında.
Evet.
Halk sağlığı dediğimiz sağlığın geliştirilmesi, çok paydaşlı sağlığın geliştirilmesi yani. Sivil toplum, devlet, gönüllüler, üniversiteler falan ve böylelikle on yıl içerisinde iki sene yaşam beklentisini yükseltmek hedefimiz vardı. Bu Avrupa için de çok önemli bir kazanım olacaktı. Yani çünkü e, hastalık yüktür aslında. Devlete yüktür. Düşünün, bir anne babanız yoğun bakımda, hastanede, e, Türk kültüründe anne babaya ilgi var, ilgilenmek. O zaman iş gücü. Hep her gün hastaneye gitmek zorundasınız, ziyaretler. Bunu anlatmaya çalıştık oradaki kurumlara. Hatta Heidelberg Üniversitesi'nde iki binli yıllarda çok önemli bir toplantı yaptık, bir günlük.
Hı hı.
Onlar da dediler, Doktor Aydın çok güzel bir proje ama biraz daha yaşam beklentisi uzasın. Yani on sene sonra gel bunu yapalım. Ama şimdi daha yeni yeni fazla kişi de yok. Hani bu yirmi sene önce daha elli yaş, altmış yetmiş yaş. Şimdi ancak altmış yaşındakiler seksene geldiler falan. Daha fazla çalışma yapacağımız kurduk kişiler olacak. Biraz daha bekleyelim dediler.
Evet.
Bunun üzerine tabii ben e, bu ara Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nda çok çeşitli görevlerde Çalışma Bakan Müşaviri, Sağlık Bakan Müşaviri olarak e, bu Başbakanlıkta çalıştıktan sonra da diğer bakanlıklarda çalışarak Türkiye'de sağlıkta dönüşüm programı. Hani Türkiye'de artık Avrupa'yı beklerken Türkiye'ye katkı vermeye çalıştık. Başarılı çalışmalar da yaptık. En azından tecrübe aktarımı bizimki. E, şu anki evde bakım, sağlıklı yaşlanma programları, yaşlı sağlığı dairesinin kurulmasını ben teşvik ettim, kuruldu.
Evet.
Ee, uluslararası ilişkilerde, Sağlık Bakanlığı dış politikalarında çok ciddi çalışmalarımız oldu. Avrupa ile de, çünkü Avrupa, Hollandaca'ya hakimim, Hollandaca iyi, iyi konuşuyordum. Ee, ilk geldiğim zaman daha iyiydi. İngilizce, Hollandaca. Ve böylelikle şimdi aslında benim e, İbn Sina Enstitüsü'nde kurulma amaçları olan bilim diplomasisi, bilim köprüsü.
Evet.
E, bilim ödülleri, bilim ağı, e, uluslararası akademisyenler ağası, Uluslararası Bilimler Akademisi. Hı hı. E, Misina'da bilimler de var.
Evet.
Yani o zaman bu çalışmaları yapmak için bizim biraz gerekçemiz olmalıydı. Gerekçemizde de tabii biz Türkiye'de on yıla yakın Darüşşifalara çalıştık.
Evet, onu soracaktım hocam.
Ha, Selçuklu.
Bu burada Sivas'a düşen görev nedir? Yani Sivas'tan, Sivas bölgesinden ne umuyorsunuz bu projeyle ilgili?
Evet. Şimdi bir, Sivas'ta iki tane Darüşşifa var. Bir Divriği, Temel Melek Hatun Darüşşifası, Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası gerçekten bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na alınıyor.
Evet.
Müthiş, harikalar diyarı, olağanüstü bir eser aslında, ben dünyanın sekizinci harikası diyebiliriz.
Evet.
Yani çünkü gerçekten harika. Eşi benzeri olmayan sanat eserleri var. Bir daha örneği yapılamayan dünyada tek bir eser.
Evet.
Şimdi çok görmek istediğim bir yerdi. Ben de Erzincan Uluslararası Türk Diasporası Sempozyumundan sonra tek yönlü bilet almıştım. Kalabileceğim kadar imkanlarım nispetinde kalıp e, bu gelecek sene Dünya Bilim Konferansı, World Science Conference, yani aslında yaşlanma, yaşlılık, uzun ömür, bakım modelleri, şifahane modelleri, vakıf modelleri, bilimin yaşlılığı bilim olarak da ele alırsak yaşlılığa ortak bir araştırma yapmak yaşlılıkla ilgili.
Hı hı.
Sosyologlar, gerontologlar, geriatristler, mühendisler, öğretmenler, eğitimciler, hukukçular, din adamları. Yani çünkü ortak bir değer bu yaşlılık.
Evet.
O nedenle e, kitabımızda, Darüşşifalar kitabında zaten Divriği Şifahanesi vardı. Ben görmemiştim. Fakat kitaptan devam okudum. Görmeyi çok çok arzu ediyordum. Ve gerçekten e, Avrupa'da da aslında bir Darü Reha. Darü Reha da Sivas'ta kuruluyor ilk defa.
Evet.
Yani huzurevi, bakım evi böyle bin iki yüz ellilerde falan.
Kaç yılında hocam? Tarihi falan. Evet.
Yine o tarihlerde. Selçuklu dönemi. Bu sefer ilkler var Sivas'ta. Cumhuriyet dönemi, Selçuklu döneminin eserleri, Osmanlı dönemi, Cumhuriyet dönemi.
Evet.
Sivas Kongresi de bugün gezdik. Şifahanelere geldiğimizde e, şifahane olan şehirlerle bir araya gelip bir bilimsel toplantı yapmayı çok arzu ediyordum. Amasya'ya gittik. Amasya valimizle görüştük. Amasya rektörüyle görüştük. Hocam dediler, çok güzel bir proje. Şifahaneler şehri ağı, bilim başkentleri, bilim şehirleri.
Hı hı.
Çünkü o zaman bilim.
Amasya, Erzincan, Sivas bölgesi.
Amasya, Sivas, Tokat, Kastamonu, Çankırı, Kayseri, Konya.
Hı hı. Evet. Evet, orada da Gevher Nesibe Darüşşifası var.
Aynen bunlar, belki buradan bir Gevher Nesibe'ye gitmek istiyorum.
Hı hı.
Yani bunlar Selçuklu dönemi bilim başkentleri.
Evet.
Osmanlı dönemi de Bursa, İstanbul, Edirne. Veya Edirne, Bursa, Edirne, İstanbul. Aslında İstanbul daha sonra, Edirne daha önce başkent oluyor Osmanlı'ya.
Evet.
O nedenle o, o Edirne Darüşşifası, Bursa'da Darüşşifalar ve İstanbul'da Darüşşifalar var. Kitabımızı biz biraz daha geliştirmek istiyorduk bu çalışmayı, hani yerinde görerek. Ee, bu da buna bir vesile oldu. Yani Sayın Valimiz konuya sıcak baktı. Erzincan'da da aslında Darüşşifalar varmış, şifahaneler, yıkılanlar var. Biz aya, ayakta kalanları çalışmıştık ama e, bir çalışmaya baktığımızda Erzincan'da Mengücek oğulları zamanı oralarda da şifahaneler olduğunu yazıyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani şifahane ama yıkılmış.
Evet.
Çünkü deprem bölgesi. Biz ayakta kalanlar ama şimdi biraz ayakta olmayanları da çalışmak istiyoruz. Yani o dönemde neler vardı?
Evet.
Külliyeler nasıldı? Çünkü birbirleriyle ilim nasıldı? Bilim nasıldı aslında? Birçok insan şifahanelerin sanat boyutunu, kültür boyutunu çok inceliyorlar.
Evet.
Ama içeride doktorlar ki mesela bin sekiz yüz yıl önce Divriği Şifahanesi'nde beyin ameliyatı yapıldığından orada değerli bir bilim araştırmacısı bir hocamız şahit olduk. Dedi burada beyin ameliyatları yapıldığı söyleniyor. O zaman o dönemde kullanılan malzemeler, anestezi, doktorlar o kadar seviye yüksek ki tabii İbn Sina'nın, tabii bizi ilgilendiren İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp kitabı var. Avrupa'da dört yüz beş yüz sene, altı yüz sene birçok ülkelerde ders kitabı olarak okutuluyor. Acaba hangi kitaplar okutuldu burada da? Yani İbn Sina ile bağlantı Divri Ulu Cami'de, Şifahane'de, çünkü İbn Sina bin sene önce kitabını yazıyor.
Evet. Divriği'deki Ulu Cami Şifai. Evet. Evet.
Ama biliyoruz ki biz İbn Sina'yı biliyoruz. Hatta o bilim araştırmacısı hocamızın söylediği on beş yirmi tane isimden de bahsetti. Başka yerlerden gelen bilim adamları da burada çalışıyordu.
Evet.
Gönüllü. Bilim adamları genellikle gönüllü geliyordu. Burası bir bilim merkeziydi dedi. O isimleri de ortaya çıkartmak istiyoruz. O dönemde kullanılan aletler, ameliyatlar, bilim adamları, aldıkları eğitim, ekoller. Tabii bu ara Bizans, Roma gibi diğer kültür ve medeniyetlerden etkileşim, Hipokrat, Galen gibi.
Hı hı.
Çünkü çok etkileşim olmuş. O, o dönemde Haçlı veya İpek Yolu ticaret vasıtasıyla seyyahlar falan yazmışlar.
Hı hı.
Ona göre de gidip bilimde çok ciddi işbirlikleri de olmuş. Onları da ortaya çıkarmak. O nedenle bir Dünya Bilim Konferansı'nı Bursa'da yedi on dört Nisan Dünya Sağlık Haftası kapsamında gerçekleştirmek istiyoruz. Onun için orada da aslında bir e, nihai hedefimiz Avrupa'da bir Darüşşifa kurmak.
Çok güzel fikir hocam.
Evet, onun için buradaki o bin yıllık tecrübeyi, Roma Bizans tecrübesini, Selçuklu Osmanlı tecrübesini birlikte kültürler arası bakım merkezi olarak aslında suyla terapi, aroma, sanat terapisi, meşguliyet terapileri, koku terapisi, müzik terapisi falan.
Hı hı. Koku terapisi var mesela.
Bu terapi metotlarını da bu bilim konferansında ortaya çıkartıp aslında biz büyük projemizin argesini yapmış olacağız.
Hı. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da.
Ki aynı proje, aynen hem Türkiye'de hem Avrupa'da bir Darüşşifa modeli geliştirmek yaşlarımız için.
Evet. Evet.
Sadece bir huzurevi falan değil, dört duvar arası meşgul olacakları beden, ruh, zihin terapilerinin olduğu. Bedenin rahat ettiği gibi iyi bir tedavi metoduyla, ruhsal terapilerle, manevi terapilerle ruhun da terapi olması, beden, ruh, zihin üçgeninde bütüncül bir holistik yaklaşımla bir hizmet verilen bir kurum düşünün.
Evet.
Aslında bu Avrupalıların da çok istediği, hani kültürlerin buluşması aslında. O nedenle kültürler arası bakım merkezi ne Avicenna, Kültürler Arası Bakım Merkezi. Avicenna Batı'da, Batı'nın çok sevdiği ve yıllarca tanıdığı bir isim.
Hı hı.
Ee, bilimde de buluşulduğu zaman bilim köprüsüyle e, böyle bir projeyi gerçekleştirmek üzere de bugün e, iki gün birlikte ben bir tıp doktoru, gerontolog ve sosyal geriatri gibi alanlarda çalışma yapan bir bilim adamı olarak siz değerli kardeşim de inşaat mühendisi, mühendislik boyutuyla, inşaat boyutuyla, çevre boyutuyla, diğer inşaat dediğimiz zaman da zaten çevre girecek, çevrenin e, inanın e, zemin etütlerinden tutun da her yere şifahane kurulmaz.
Teşekkür ederim hocam. Evet. Hocam dün e, sizinle beraber Divriği'deydik. Camiyi inceledik. Çok güzel. Yani bir, ben de bir mühendislik olarak e, yapıdan çok önemli dersler, ipuçları çıkarttım. Bunu mühendis arkadaşlarla paylaşmak isterim. İnşallah önümüzdeki yıl bir haftalığına arkadaşlarla gelip tarihimizde atalarımız nasıl böyle güzel bir yapı yapmış, e, statik açıdan olsun.
Çok iyi olur. Bir haftalığına gelip bir aynen. Aslında sağlık mimarisi de, yani hastanelerin mimarisi nasıl olur?
Evet.
Orada su, suyun akışı, müzik, ritim, rüzgar boyutu, güneş boyutu vesaire evrenle o binada Darüşşifa, Ulu Cami ve Darüşşifa'da evreni görüyoruz ve insanı görüyoruz, yaratılışı.
Evet. Evet.
Evrenin yaratılışı, insanın yaratılışı.
Müthiş bir harika. O zaman demek ki <clears throat> beş elementi görüyoruz. Hava, su, güneş, toprak orada bahsedildi. Hepsi işlenmiş. O zaman hayatı da bizim iyi anlamamız, yaratılışı iyi anlamamız, insanlarla ilişkilerimizi iyi anlamamız.
Evet.
Bunu anlayan insanlar birbirleriyle geçinmek zorunda, birbirlerine saygı duymak zorunda, insanı sevmek zorunda.
Evet.
Ee, bize o eser sadece bir taş bina olarak değil, bir medeniyeti de. Evet.
Hocam oradaki eser de aslında bu ismin isimden başlıyor. Şimdi bizim günümüzde maalesef hastane diyoruz ama bizim atalarımız o oralara şifahane demişler.
Evet.
Şimdi çok moda bir söz var, enerji, kötü enerjiyi üstümüze çekmeyelim falan. Aslında atalarımız buradan başlamış işe, şifa dileyerek, şifahane yaparak, özellikle oradaki girişler, motifler, süslemeler bir hasta için gerçekten cazip.
Aynen. Evet. Girişi, kapının girişi vesaire her şeysiyle insana verilen değeri.
Evet, evet hocam.
Değer, sen değerlisin.
Evet.
Biz burada sana verilen değerden dolayı ilk kapıdan, girişten başlıyor verilen değer.
Evet. Hocam kapılarda da aslında çok güzel anlamlar var. Özellikle şifahanenin girişi çok güzel, çok e, göze hitap eden bir görünüş var. Tabii ki bir hasta olarak insan etkileniyor. Diğer kapılar da öyle. Fark ettiyseniz arkada girişte padişah girişi de var.
Evet.
Cam, camiye. Cami bölümü de var tabii ki buranın.
Evet, evet, evet.
Medrese görevi de görmüş bir yapı. Padişahın girdiği kapı çok sade. Sade tutuluyor diğer kapılara göre.
Evet.
E, caminin kapısı da çok güzel.
Bize cennet kapısı dedikleri, evet.
Yani cenneti simgeliyor ama padişaha orada sultana hafif böyle bir ince mesaj verilmiş gibi. Atalarımızın orada çok e, güzel bir mesajı aslında.
Evet, evet.
Yani o mimari açıdan çok güzel detaylar görüyoruz.
Aynen.
Yani inceledikçe mim-, mimar arkadaşlarla da mühendis arkadaşlarla da göreceğiz inşallah.
Kesinlikle.
Çok güzel geometriye dair, astrolojiye dair, fizik, kimyaya dair çok güzel e, mesajlar var.
Aynen. Aynen. Her şey. Namaz vakitlerinin güneşle, gölgeyle, taşla, yansımayla vakitleri bildiren bir dakikasını dakikasını ayarlamalar yapılmış.
Evet. Evet.
Tamamen bir fizik de, fizik dersleri de verilmiş, mühendislik.
Bunlar çok güzel detaylar hocam gerçekten. Atalarımız yıllar önce böyle bir yapı yapmış maalesef. sekiz yıldır restorasyondaydı tabii ki.
Evet.
Biraz o süreçte unutuldu. Ama bundan sonra inşallah özellikle sizin bu projenizde
Ee, gelecek sene Nisan ayında Dünya Bilim Konferansı'nda bir günümüz muhakkak bilim adamlarının orada geçmiş olacak.
çok güzel, çok güzel hocam.
Evet.
İnşallah güzel işler yapacaksınız.
İnşallah. İnşallah.
Selçuklu tarihi tabii ki bu açıdan sadece Divriği Ulu Cami değil, bahsettiğiniz gibi Kayseri Nefer geçici.
Kesinlikle Kayseri'de de müzik terapiden tutun aromaterapi, tedavi metotları, özellikle ruh sağlığında çok gelişmiş metotlar, meşguliyet, Bunları ortaya çıkartıp tabii yeni günümüze ışık tutması, eskiyle günümüzdeki gelişmeleri karşılaştırarak daha gelecek nesillere daha farklı modeller de sunmak istiyoruz.
Evet. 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 Hocam sanat tarihi ülkemizde biraz daha gündeme getirilmesi gerekiyor galiba.
Evet. Aynen, aynen.
Özellikle kazılarda ben e, Kars'ta Ani kazısını yapan Muhammed Aslan Hoca'yı takip ediyorum. Keza Malazgirt'te Adnan Çevik Hoca. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Mesela Muhammed Aslan Hoca Ani'de ilk tarihteki ilk e, suda doğum yapan Selçuklu'ya dair e, bir eser ortaya çıkarttılar.
Evet. Ee,
Bunlar gerçekten gündeme getirilmesi gereken şeyler.
kesinlikle hocalarımızla da bir birlikte bir irtibatlaşalım. Hatta bir WhatsApp grubu kuralım.
Çok güzel olur hocam. Çok güzel olur.
Bir telekonferansla bilim konferansından bahsederek hocalarımız o zamana kadar bir sunum yapabilirler.
Evet. Evet.
Çok da yerinde olur. Bakın e, beyin ameliyatlarının sekiz yüz yıl önce yapılması, suda doğum, daha neler çıkacak ortaya.
Evet. Ben kendileriyle zaten irtibattayım. Avrupa'daki arkadaşlarla da buluşturmak istiyorum.
Evet.
Sizi de ağırlamak isteriz.
İnşallah, inşallah.
Üniversitelerde falan.
Ben sergisi ve Darüşşifahaneler sunumum var. Onu daha önce geçen sene e, nerede? İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir inşaat fakültesi son sınıf öğrencileri için davet ettiler. Çok verimli bir buçuk saat, bir saatin üzerinde bir konferansım oldu. Bu sene tekrar arıyorlar, hocam tekrar gelir misin gibi bir profesörümüz.
Evet.
Yani aslında çok çok iyi olur. Şöyle e, tıp, gerontoloji, gerontological mimari, çevresel mimari, yani özellikle benim uzmanlık alanım olan yaşlılara yapılacak mimari o kadar önemli ki. O zaman mimarlar çevre, yaşlı dostu çevre, şehir, şehir planlayıcıları, mimarlar, inşaat mühendisleri, artık yeni bir sektör geliyor.
Tabii ki hocam. Renklerin bile bir anlamı var. Evet. Hı hı.
bir milyar şu an dünyada yaş nüfus var.
Evet.
iki bin elli yılında iki milyar olacak.
Hı hı.
Hem bu şifahaneler olan tecrübemiz, o sergimiz var. O sergiyi anlattığımız zaman bu Divriği gibi otuz dokuz tane daha şifahane var ayakta. Mardin vesaire.
Evet.
Onları İstanbul'da sekiz on tane.
Hı hı.
Hep bunları e, tanıttığımız güzel de bir prestij bir kitabımız var. Kitabın P D F'ini göndermiş olurum. Orada bir konferans da olur.
Hı hı.
Daha sonra aslında hala bizim ana hedefimiz olan bir Türkiye'de, bir Avrupa'da, daha sonra farklı bölgelerde kurulacak Darüşşifa, yani evrensel, universal bakım merkezleri.
Evet. Evet.
İbn Avicenna Care Center, İbn Sina bakım merkezleri.
Sizin enstitünüzün deprem bölgesinde de galiba çalışmaları...
Aslında deprem bölgesinde Malatya Üniversitesi ile iki ay önce görüşmeler yaptık. Ee, onlar bize her türlü desteği vereceğini söylediler. Belki de ilk Türk-Alman bakım merkezi Orada daha böyle geriatriye yönelik deprem bölgesindeki yaşlı ve engelli rehabilitasyon hizmetine ihtiyacı olan insanlara Almanya'daki çok ciddi rehabilitasyon merkezleri var. Kassel, Münih, Stuttgart tarafında hem kür hem rehabilitasyon öyle bir merkezler örnek alınıp yapabilir.
Evet.
Hem onlara psikolojik bir rehabilitasyon rahatlatacak üniversitenin içerisinde.
Hı hı.
Malatya Üniversitesi bize bu konuda her türlü desteği vereceğini söylediler.
Evet.
Ay, yoğun bakım, ondan palyatif bakım.
Daha şu an e, proje hazır.
Bizden haber, bizden, bizden, biz diyorlar size destek vereceğiz.
Daha başla, başlaması. Evet.
O konuyu da Avrupa'da bazı çalışma grubu oluşturabiliriz.
Hı hı.
Almanya'da bir hastane ile görüşürüz. Kardeş hastane yapıp oradaki tecrübeyi aktarırız. Orada da hatta şunu söyledik. E, hemşirelik bölümü olur, geriatri vesaire. Almanca öğrenirler. Deprem bölgesindeki dezavantajlı çocuklarımız da hem orada çalışırlar hem Avrupa'da staj yaparlar. Daha sonra Avrupa'da da iş imkanı olur.
Evet.
Evet.
Çok güzel projeler hocam.
Tamam.
Deprem bölgesinde bizim de e, arkadaşlarla, üniversiteden mimar arkadaşlarla, mühendis arkadaşlarla böyle bir düşüncemiz oldu.
Bu projeye tam ona aslında çok daha uygun oluyor. Yani çocuklar için çok çalışma yapıldı.
Evet.
Gençler için zaten ama önemli olan engelli ve yaşlılara rehabilitasyon. Hala onların rehabilitasyon merkezine ihtiyaçları var.
Evet.
Bu konuyu da hem bizim bu şifahaneler konusunda yakın olan bir çalışma hem de Avrupa'daki gerçekten Almanya'da rehabilitasyon merkezi çok mükemmel. Böyle e, ayrı kür ve rehabilitasyon olarak psikiyatrik rehabilitasyon, uyku bozuklukları için rehabilitasyon falan çok ciddi bölümlere ayırmış. Ben birkaçsını böyle uzaktan ve bir ikisini incelemiştim. Çok ciddi bir tecrübe var rehabilitasyon konusunda. Hastanelerden ayrı, dağın içinde, ayrı bir bölgede hem bedenen hem sosyal hem ruhsal dinlendikleri, rehabilite oldukları yerler var.
Hı hı.
Rehaker gibi, reha klinikler.
E, Psikolojik destek de sağlıyor mu hocam?
Tabii, tabii onda kür merkezlerine sağlıyorlar.
Bu öyle mi? Çok güzel. Hı. İhtiyaç da vardır halen sanırım. Türkiye bir deprem ülkesi her an.
De, onun için Avrupa'daki o tecrübeyi kesinlikle Avrupa'da kür merkezlerinde psikiyatrik tedaviler de var, terapiler de var. Hani mesela diyor ki doktor kür merkezinde bir yirmi gün kal. Tansiyonunuz yüksekse bir stresten dolayı orada düşsün, orada psikologlar diyetle, havayla erken yatarak, erken kalkarak bir sağlık otelinde yirmi bir günde vücudunu dengele gel diyor.
Hı hı. Evet.
Yani orada yardım doktorlar da var, kür doktorları. Biz hem bu kürü hem de rehabilitasyon merkezini deprem bölgesine uygulayabiliriz. Orada hala daha hem psikoterapi yaparız hem de bedensel terapi.
E, peki dün Divriği'deydiniz. Bugün e, ne gibi görüşmeler yaptınız? E,
Bugün e, çok değerli valimizle saat iki gibi görüştük. E, Sivas, öncelikle de özel kalem müdürü biraz bize Sivas'ı anlattı. Sivas'ı gezilecek yerleri ta- gösterdi. Sağ olsunlar bize bir rehber tahsis ettiler. Rehber vasıtasıyla birkaç günde gezilecek yeri birkaç saat içerisinde gezdik.